Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size güzel bir airdrop tanıtacağım. Başlangıç tarihi ve bitiş tarihi belli arkadaşlar. DİFO Finance airdrop'u. DİFO Finance bir launchpad fırlatma rampası arkadaşlar. Ve coin'i ayın on beşinde çıkıyor arkadaşlar. Airdrop da on beşinde bitiyor. Yani bitiş tarihi belli. yirmi altısında başlamıştı önceki ayın. Bu ayın on beşinde bitecek arkadaşlar. Yani şurada on beş günümüz, on dört günümüz falan var. Ee, ama puanları toplayacağız. Siz de toplayın, bir kenara dursun. Belki kazançlı olabilir. Tabii ne kadar olacağını bilmiyoruz coin'in. Şimdi açıklamalar kısmına bırakmış olduğum kayıt linkini tıkladığınız zaman bu sayfa gelecek arkadaşlar. Normal diğer airdroplar gibi tıklayarak puan alabilirsiniz. Şimdi ben onu yapmıyorum size. Hatta şurada bakın solda hakkında var. Hakkındayı tıklayın. Bakın burada airdropla ilgili bilgiler var. Hemen bakın burada başta yazıyor. yirmi altı sıfır altı iki bin yirmi dörtte başlamış. on beşine kadar puanları toplayacağız ve airdrop'umuzu alacağız. Biliyorsunuz diğer airdrop'larda tarih belli değil ama bunda tarih belli. Şöyle geri gelelim. Şimdi öncelikle açıldığı zaman şunu yapın arkadaşlar. Sürpriz yazıyor ya, aşağıda sandık var. Sandığı tıklıyoruz. Hemen sandığımızı açalım. Evet, puanımızı aldık. Geri gelelim. Hemen yanında madencilik var. Madenciliği tıklıyoruz. Hemen madenciliği başlatıyoruz arkadaşlar. dört saatte bir bunu yeniliyor. Biz de buradan talep edeceğiz. Burada referans bölümü var arkadaşlar. Burada referansınız var. Bu referansınızı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hemen solda da airdrop bölümü var. Ben şimdi airdrop bölümünü göstermeden önce size başka bir şeyi göstereceğim. Bu sürpriz kutusunu ve madenciliği yaptıktan sonra şu yukarıda görevler var sağda. Tıklıyoruz görevleri. Hemen daily box diyor. Günlük olarak bize sandık veriyor. Günlük sandığımızı da alalım. altmış bir puan. Arkadaşlar bir de bunu, e, fazla bilen yok. Şu anda kullanıcısı az. O yüzden şansımız çok. Şurada cüzdanımız var hemen üstünde. Burada da yazdığı gibi airdrop etkinliği sona erdikten hemen sonra kazandığınız tüm DİFO tokenları cüzdanınıza çekebilirsiniz demişler. Evet, açıldığı zaman buradan bağlayacağız arkadaşlar. Şu anda açık değil. Geri gelelim. Ee, şurada yükseltme var. Ben yükseltmeye tıkladım. Ama kendi kendine yükseliyor büyük bir ihtimalle. Herhangi bir yükseltme şeyi yok yanılmıyorsam. Açılmıyor çünkü. Evet, bu dediklerimi yaptıktan sonra arkadaşlar sırayla gidiyoruz bakın. Hani rastgele tıklarsanız puanınız olmadığı için açılmıyor. Bazı yerler açılmıyor çünkü. Şimdi oy bölümü var. Oy bölümünü tıklıyoruz. Evet, burada arkadaşlar airdrop etkinliği sona erdikten hemen sonra DİFO tokenlarının listelenmesini istediğiniz en iyi bir en iyi beş borsaya şimdi oy verin demiş.
Ben şurada Bybit seçeceğim. O K X, KuCoin ve Gate nokta i o. Şöyle aşağı doğru inelim. Ve Bitget. Evet, siz de burada oylarınızı kullanabilirsiniz. Geri gelelim. Liderlik tablosunu tıklayalım. Evet, bakın liderlik tablosunda şu anda puanlar kırk üç milyon, on üç milyon. Şöyle biraz aşağıya gidelim. on milyon. Bakın benim puanım doksan sekiz bin. Yani bayağı az ama nasıl çoğaltacağız hemen gösteriyorum. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar hemen şu airdrop var solda aşağıda. Airdrop tıkladığım zaman bakın zaten yirmi, otuz, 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 otuz beş puanlar gayet güzel. Yani bizi rahatlıkla belli bir seviyeye getirebilir. Hemen ne yapıyoruz? üç arkadaşınızı davet ederseniz doksan bin puan veriyor. Gayet güzel. Ve aşağıdaki web sitelere gidin. E, takip şeyleri var. Bakın otuz bir bin takip var. Telegram, YouTube şeyi var. E, giriyorsunuz YouTube'a, çıkıyorsunuz. Facebook'ta da aynı şekilde. Ama takip bölümlerinde hani takip ederseniz iyi olur. Kat, mesela Telegram'da katılma var. Katılın diye Telegram'a girin arkadaşlar. Bakın bayağı bir görev var. Bunları yaptığınız zaman gayet güzel bir puanınız olacaktır. Ve günlük de bu sürprizlerden, madencilikten dört saatte bir veriyor. Madenciliğimizi yaptığımız zaman güzel bir puan kazanabiliriz. Evet, şu anda önümüzde yaklaşık bir on dört on beş günümüz var. Elimizden geldiğince bu airdrop'u takip edersek arkadaşlar bakalım ne olacak sonuç, İnşallah güzel olur. Arkadaşlar DİFO finance Launchpad sayfası biliyorsunuz burada, e, fırlatma rampası oluyor ve bir sürü coin burada çıkış yapıyor. Şu anda benim katıldığım dört beş tane Launchpad sayfası var ve coinleri çok değerli. Yani bir herhangi bir tier, iyi bir tier'dan başlamak isterseniz yani şöyle bir yüz milyar, üç yüz milyar arasında bir para yatırmanız gerekiyor. O yüzden ben her zaman için Launchpad projelerini takip ederim. Varsa airdrop'u mutlaka katılırım. Bakın ben bunu çok beğendim. Sizinle o yüzden paylaşıyorum. Ee, zamanımız az. Ne kadar yaparsak bizim için de o kadar iyi olur. Evet, videomuz bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.